Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla birlikte bir yapı kapışması yapıyoruz değil mi lan?
Evet.
Bağırmayın lütfen, bağırmayın. Telefon sesi, herkes sesini kıssın biraderler çünkü video zarar geliyor kanka.
Ben kısım kanka.
Slime'ların ağzına sıçayım, hemen yok ediyorum kanka slime'ları.
Beynin yok kanka. Beyinsiz misin?
Senin beynin yok asıl.
Bunun da beyni yok.
Ama kral tacı. <laughs> Benim kral tacım var ama.
Senin de beynin yok.
Okey.
Hatta beynim yok.
Kim çeksin?
Çeksin.
Ben çekiyorum.
Aramızdan en küçük.
Ben.
Aramızdan en küçük Özcan.
Hayır ben çekiyorum.
Tamam hadi.
Hayır ben çekiyorum.
Videonun sahibi sensin.
Ben. Blue Cube.
Çekiyorum. Blue Cube.
Ne geldi? Sahil geldi arkadaşlar.
Sahil.
Sahil yapacağız.
Uy.
Kanka sahil nasıl bir şey?
Bir dahaki bölümde ağaç ev veya
Ben mavi kaptım. Şey mavi diyorum. Aa, beyazı kaptım.
Ben kırmızı taktım.
ben maviyi kaptım.
Kanka ben kırmızı kaptım.
Tamam. Sahil mi yapıyoruz şimdi?
Aynen.
Kanka sahil nasıl bir şeydi?
Kumlu alanda restoran falan yapıyorsun böyle.
Kumlarla. Hayır. Öyle restoran restoran yok kanka. Hani yüzüyorsun ya.
Ben restoran yapacağım.
Öyle yer.
Kumlu.
Plaj gibi bir şey.
Kumlu ama.
Aynen. Plaj sayıyorsun sen.
Kum bir de odun lazım bize.
Plaj gibi bir şey. Okey.
Ben çok güzel bir şey yapmaya çalışacağım.
Şunu seç.
Şundan almaya çalışıyorum.
Sahilde ne olur? Bu olur. O zaman hemen şu kütük.
Bir dakika nerede lan? Ha.
Şunu da kütüğünsünü alalım.
Şunu al. Tamamdır gel. Şurasını şöyle kas.
Ondan sonra bunun da yapraklarını alalım. Yaprakları açık renk. O yüzden bu olsun.
Şunu alayım.
Şöyle.
Okey.
Bir de.
Arkadaşlar böyle videolar bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Eğer
Like atıp abone olmazsanız Küpcraft evinize gelir.
olmasanız sizi yerim lan diye.
Blue küp evinize gelir.
Barış adam evinize gelip sizi öldürür.
Hayır, sizi yer.
Küpümün içine sokarım sizi. <laughs>
Aynen. Küpün içinde sonsuza kadar hapis kalırsınız.
Evet. O yüzden
Arkadaşlar çok konuştuk. Şeylerimizi yapalım bence biz.
aynen. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan birader? Ses geldi bir anda.
Bir reklam çıktı kanki televizyondan.
Bir dakika arkadaşlar. Biz evimizi <laughs> yaptıktan diyorum. Sahili yaptık, yarısını yaptıktan sonra görüşürüz.
Okeydir. Arkadaşlar arka plana şarkı koyduk.
Şarkı koyduk. Çünkü yapacağız bir şey yok.
Aynen yani. Hem video can sıkısı olmasın.
Aynen diye. Muhtemelen şarkı falan koyacağım ben buraya. Hatta koyacağım bile. Direkt.
Okey. Şimdi burayı doldurmam da lazım.
Şöyle. Kır kır kır. Hame hame ha. Kırıyoruz. Bu video birazcık uzun olabilir arkadaşlar.
Aynen bayağı uzun olacak hatta. Çünkü bayağı büyük şeyler seçtik ve uğraştıracak şeyler de çektik.
Aynen. Mesela ağaç ev gelse Bir tane ağaç paneliyorsun, ağacın üstüne bir tane ev yapıyorsun.
Aynen easy peasy yani. Ağaç ev easy peasy. Ama biz öyle yaptık ki hem kendi ağacımızı biz yapacağız hem de evimizi biz yapacağız.
Aynen.
Hem de bir tane kendi kafamızı koyduk. Kendi kafamı yap diye.
Aynen. Kendi kafamızı yapacağız.
Aynen.
Kendi kafamızın içinde ev yapacağız yani.
Aynen.
Bu arada kafanızı çok büyük yapmayın diye uyarayım.
Biliyorum zaten.
Uyarayım.
Abicim evime koyun giriyor.
Bana ne birader.
Sen mi yapacaktık kanki?
Sahil evet.
Aynen. Kumlu bir yer. Ben bu arada arkadaşlar sahilime bir tane restoran yapacağım. Nasıl bir kum oldu ya? Şöyle birazcık daha kum yapalım. Şöyle. Şöyle. Lan oyunum kasıyor birader. Kanka sabah yapar mısın?
Okey kanka hemen yapıyorum.
Dünya benim değil arkadaşımın bu arada. Heh. Bu arada arkadaşlar mod incelemesi videosu gelmesini planlıyorum. Mod inceleme videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan otomatikman haberdar olabilirsiniz. Bu arada Pet Simulator videosu da gelecek.
Evet.
Hatta bugün çekeceğiz Pet Simulator videosu. Yani bir videoda 3 video kanka. Bir günde 3 video yapacağız.
Evet.
Gerçekten. Lan! Ölüyordum. Bam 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 bam. Ölüm ölüm gücü. Kaz lan. Kaz lan burada. Her tarafının ağzına sıçtık birader. Şöyle. Lan Creeper geldi sandım bir an. Korktum. Domuzu Creeper sandım arkadaşlar.
Aa zaten kanka öyle bir şey söylüyorlar. Creeper yanlışlıkla oluşturulmuş kanka.
Aynen domuz yapmak istiyordu.
Domuz yapmak istiyorlarmış. Yanlışlıkla Creeper yapmışlar.
Aynen Notch.
Notch yanlışlıkla Creeper yapmış.
Gençlik ayarlarından yapmak isterken domuzun uzunluk ayarını yanlışlıkla yapmış.
Aynen.
Demiş ki ben oyuna canavarlar da ekleyeyim. Ev yapalım uyuyalım ki canavarlar doğmasın da ölmeyelim diye demiş Notch.
Ondan sonra işte Creeper'ı yanlışlıkla da olsa, yanlış da olsa yine de eklemiş.
Aynen. Aynen. Creeper aklına geldiğinde bildiğimiz cobblestone görünüşüyle hiçbir şey yoktu. Creeper sadece cobblestone yönünde hasar bile vermiyordu Creeper. Sadece sizi havaya uçuruyordu. Havaya uçurduğunda da sizin düşünce canınız gidiyor eskiden Minecraft'ta bayağı. O yüzden o canlıyı eklemiş. Hani aslında Creeper adında hasar vermiyordu. Düşüş hasarı alıyordunuz. Ve Notch da bunu demiş ki patlamasını da düşme şeyini de ekleyeyim demiş Notch. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Şöyle ben çıkıntılar da yapıyorum. Çok güzel olacak. Benimki şu an çok güzel oluyor. İşler nasıl arkadaşlar? Benimki mükemmel.
İyi.
Benimki de mükemmel kanki.
Arkadaşlar değerlersine bakacağım.
Ne yapacağım?
Sahilimi yapacağım.
He.
Arkadaşlar onlara gidince bakacağım. Boktan bir şey yapıyor. Arkadaşım iyi yapıyordu. Gerçekten görüyordu. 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 Arkadaşlar görüyordu. Şu yerine mikrofonunu tekrar açalım. Bir dakika arkadaşlar, mikrofonda bir sorun oluştu kankalar. O yüzden kapatmak zorunda kaldım mikrofonumu biraz daha.
Ha, okey.
Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben şöyle bloklarımızı atayım.
Abi yine çıktı ya. Oğlum niye çıkıyorsun mikrofondan sürekli? Alo. Kanka sen görüyor musun onu? Özcan.
Kanka vallahi yemin ederim ben de görmüyorum.
Şeyden çıktı. Discord sesinden çıktı ya.
Niye çıktı acaba?
Kankalar duyuyor musunuz? Alo alo.
Ha okey. Oğlum niye çıkıyorsun sen sürekli?
Mikrofonda sıkıntı oluyor be kanka.
Allah Allah.
Mikrofon az önce düştü.
He.
O yüzden yaptım.
Arkadaşlar yemin ederim benimki çok güzel gidiyor şu an.
Benimki harika gözüküyor şu anda. Yukarıdan oğlum.
5, 6, 7,
Benimki mükemmel oldu bu arada. Benimki bu arada mükemmel oldu.
7,
Моята кауза е хората от северозападна.
3, 4. Ya kanka yağmuru da durdurur musun?
Okey.
Bir dakika arkadaşlar.
It's clear.
Kanka sen
Evet arkadaşlar. Bir aksaklık oldu. Ve durdurmak zorunda kaldım. Yine açtım. Bir bug oldu.
Ne?
Gelin.
Ne?
Şöyle. Arkadaşlar hadi.
Arkadaşlar şöyle bir gözüküyor. Şöyle bir bakın. Yani iyi gözüküyordur umarım. Şöyle şurasını şöyle bak.
Oğlum bu arada Özcan'ın yerinde ağaçlar gözüküyor.
Çok mu büyük ya? Oha!
Harbi bayağı büyük yapmış.
Bakar mısınız?
Ağaçlar çıkmış, kıra çıkmış.
Ama o zaman orman. Biz orman mı yapıyoruz dedik Özcan'a acaba? Orman mı yapıyoruz dedik çocuğa gelmiştik herhalde.
Oğlum niye kadar büyük yapmışsın ağaçları?
Oğlum orman yapmıyoruz birader.
Oğlum benimki bok gibi oldu.
Arkadaşlar bu arada ben bitirdim, son 3 dakika falan kaldı.
Ah, dakikayla mı yaptık lan?
Aynen 10 dakika falan vardı. Ben söylemeyi unuttum.
3 dakika kalmadı kanka bu arada. Ben bakayım bir zamanlayıcıya.
Benimki birazdan bitecek arkadaşlar.
Bir dakika zamanlayıcıya bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bak zamanlayıcıya bakıp 5 dakika kaldığını öğrendim. Oğlum sen zamanlayıcıya herhalde 7 dakika falan tuttun birader.
Aynen 5 dakika.
Benimki arkadaşlar benimki şu anda benimki şu an çok
Oğlum nasıl 7 dakika tutmuş? Oğlum 5 dakikadan fazla olmuştur.
Evet zaten 5 dakika kaldı kanka. Zaten 5 dakika oldu.
arkadaşlar benimki şu anda çok güzel gidiyor.
Benimki hazır hatta. Ben bitirdim.
Ben hazır değilim.
Oğlum çok iyi gözüküyor yalnız.
Şöyle yün almam gerekiyor benim biraz.
Ay birinci ben olacağım bu arada. Puan veriyoruz mu?
Hayır.
Nasıl yani? Sadece böyle.
İzleyiciler seçiyor.
Ha doğru. Öyle bir şey de vardı.
Beton, yündü. Beyaz ve kırmızı yün. Kırmızı yün.
Oğlum benimki çok güzel oldu. Birkaç tane daha ağaç ekliyorum.
Şöyle. Tamam.
Bum bum bum. Bam. Bam.
Şöyle.
Bam. Ve benimki bitti arkadaşlar.
Tamam bekle kanka, benimki şu an hazır değil.
Benimki şu an çok iyi gözüküyor.
Benimki az kaldı bitiyor kanka.
Ben dükkanımı yapıyorum ve su ekleyeceğim, bir de şeyler ekleyeceğim. Sen jeton ekleyeceğim.
Oğlum bu ne biçim ağaç? Abi şuna bakar mısın?
Oo! <laughs> Neler?
Şuna bakar mısın?
Oğlum ağaç üstünde ağaç ne demek birader?
Ne yapıyorsun sen?
Orman yapıyor adam, orman değil kanka, orman değil, orman değil.
Kanka.
Orman değil biz. <laughs> Orman. Ya yine kaydın şeyin pili bitti arkadaşlar.
Adamki çok güzel oldu.
Bir dakika yani. Pil bitti. O yüzden arkadaşlar tekrar pil taktım. Birazcık şarj olmasını bekledim.
Benimki şu an çok iyi gözüküyor.
Şunu kırayım.
Yukarıdan bakınca benimki mükemmel bir şey oldu.
Şöyle. Adam orman yapmış be birader.
Arkadaşlar kanka bitti mi?
Kanka sen gözettiriyor mu?
Bitti mi kanka?
Hayır bitmedi. Da bir sürü süremiz var
Kanka sen gözettiriyor mu?
Niye çıkıyorsun kanka?
kanka.
Ben seni görüyorum.
Çıkmıyorum kanka ev.
<laughs> Dışarı çıkıyorsun.
<laughs> Hayır ev şeyime bakıyorum, yapıma bakıyorum birader.
<laughs> Bakayım.
Yukarıdan.
Oğlum benimki mükemmel oldu be.
Şuraya hemen kazalım, şöyle bir su koyalım.
Benimki de bayağı güzel oluyor ya.
Bir su alalım, su koyalım. Nerede lan su? Su su su.
Kanka bu arada şelale yapmıyoruz onu diyeyim. Sahil yapıyoruz. Onu unutmayalım. Özcan çünkü Amazon ormanı yaptı. Amazon ormanı.
Harbiden abicim.
Sen ne yaptın oğlum?
Amazon ormanında muhtemelen şelale yaptı. Şelaleyi de havuz olarak diyecek şimdi.
Yok kanka ben akıntı yaptım, bok gibi oldu.
Muhtemelen. Oğlum sahil dediğin kumlu, topraklı bir alan olacak. Kumluların yerin
Sen ne yaptın? Bildiğin şey yapmışsın. Magazin yapmışsın.
magazin evladı. Özcan bakıyor, Özcan kopya çekiyor birader.
Arkadaşlar bakmayın lütfen.
Yok abi. Ben kopya çekmiyorum.
Oğlum uçan su var burada.
Neden o zaman benim şeyimi bölüyorsun? Nerede?
Arkadaşlar bence bitirelim bence.
Benimki hazır.
Okey, benimki bitti.
Bekleyin. Benimki hazır değil, ben daha su ekleyeceğim.
Son 2 dakika kaldı.
Çabuk!
Dur ben süslemeleri unutmuşum.
Ben de ağaç yapacağım abi. Ben daha sezon yapacağım.
Abi sen benimkine bakıyor. Sen benimkine.
Yemin ederim bakmadım. Sadece yukarıdan şey yaptım. Bence abim kazanacak.
Arkadaşlar bence artı 5 dakika daha verelim. 7 dakikamız olsun kanka, sabah yapar mısın?
Yok kanka, maalesef öyle bir şey yapamayız.
Hadi lan.
Hile olur.
Heh. Oğlum zaten game mode'dan yapıyoruz ama. Aa! Kapan bitch.
Oğlum Özcan baksana ne yapıyor şuralara. Koşarak şuradan şey yapıyor.
<laughs> Kızı yapıyorum kanki.
Yapma kanka ya, yapma. Tamam. Yukarıdan bakıyorsun şu an. Görüyorum seni.
Ay.
Kanka.
Yerler.
Yeter. Bence şu an bitti kanka bu arada.
Hayır 5 dakikada ekleyelim. Benimki hazır değil.
Hadi zaman bir 5 dakika daha.
7 dakikamız var.
O zaman videoyu kes kanka. Sen bitirince aynen.
Bitirince şey yapalım.
Konuşma.
Arkadaşlar Özcan'ın içi çıktı. O yüzden oyundan ayrılmak zorunda kaldı.
O yüzden onun build'ısına önce bir bakalım. Ne diyorsun?
Aynen. Bakalım.
Gel kanka.
Sonra Özcan Amazon ha boktan bir hero.
Oha! Oha!
Özcan buna mı sahil diyor be birader?
Oğlum ağaçlardan şey akıyor. Sahil dedi.
Amazon sahili yapmış be birader.
<laughs> Sahil dedi. Adam aynen ya.
Sahil Amazon ormanı yapmış be birader. Ağaç çıksaydı be kanka.
Aa, kanka şey de yapmış.
Ne?
Trambolin de yapmış. Şuraya bak.
Hani bakayım. Trambolin de yapmış.
Hop hop hoppa.
Boş ver, boş ver. Özcan'ınkini siz puanlarsınız arkadaşlar. Bu arada izleyiciler puanlıyor, yani sizler puanlıyor. Ben videoyu durdurup sizleri öpüyorum ve videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar çok <laughs> uzun sürdü yapımım. O yüzden de birazcık göstermek istedim. Bunları şöyle döşüyorum. Hayır. Tövbe bismillah. Lan! Kırıl be birader. Koy. Sinirimi bozacağım 31 milyon gün sonra. Lan!
Kır birader. Bunu kır bunu. Bu ne birader? Şunu şuraya koy. Lütfen şuraya koy. Oh. Dur dur. Hay böyleyse sıçayım.
Vallahi bütün ben ayırdım rubaları, siz de attınız onları.
Böyle. 2 1. Evet arkadaşlar, benimkini de bitirdim.
Bitirdik.
Şöyle bayağı uzun, şu çok uzun sürdü.
Şimdi birbirimizinkine bakıp bir dakika, bir puan vereceğiz ve kimin kazandığını ama siz belirleyeceksiniz.
Lan bir dakika. Birbirimizinkine puan Aynen. Siz seçeceksiniz.
Siz belirleyeceksiniz.
Özcan'ınkini seçmek zorunda değilsiniz.
0. <laughs> Ben sular kapattım hatta.
Direkt sıfır baksana. Aynen bok gibi duruyor çünkü her yerde su akıyordu.
Aynen.
Şöyle seninkine bakalım. Oo, benden daha iyi yaptı bu. Benden gerçekten daha iyi yaptım.
Ay yeah boy.
Ben seninkini 10 üzerinden 9,5.
Tamam gel bakalım kanka seninkini.
Sen 10 üzerinden 0 verdin şimdi. Ama gerçekten öyle yapmam bunu.
Tamam <laughs> tamam.
Okey.
Abi şezlong çok güzel olmuş. Böyle kocaman. <laughs> Tamam. Ciddiyim. Onun üzerinden 5. Ya da şu inekler olduğu için 9,5 veriyorum.
Tamam. Teşekkürler ya.
Bak ineklere bak. İnekler olduğu için 9,5 veriyorum.
O inekleri onunla normalde ben şeye koyacaktım. İçine koyacaktım. Yemek inek olarak kesecektim. Yemek için. Ama yapmadım birader.
Okey, şimdi biz burayı temizlemekle bir de biz bir de bunları temizlemekle uğraşacağız.
İkimiz eşit. Evet arkadaşlar. İkinci bölümde
O zaman 20 yıl sonra. Çünkü buraları temizleyeceğiz arkadaşlar.
sus lan sus. Bir dakika. Kapanış konuşmasını yapacağım. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Bitiriyor musun?
Evet. Video bitiyor. İkimiz de eşit puan verdik birbirimize.
Nasıl ya?
Çünkü ikimizin de güzel.
Ya sen 9 verdin kanka.
9,5 verdim.
He, okey.
Arkadaşlar hepimiz de eşit puan verdik. Yani ikimizinki de güzeldi. O yüzden siz seçin.
3 tane yapacaktın hani kafadan falan yapacak.
Aynen onu ikinci bölümde ve üçüncü bölümde gelecek onlar.
Aa yeah.
Evet arkadaşlar böyle video böyle, bu tarz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hak.